Türkiye'de her yıl tonlarca geri dönüştürülebilir ürün ayrıştırılmadan çöpe dökülüyor. Bu da hem çevresel hem de mali olarak ciddi kayıplara neden oluyor. Yeni bir dönüşüm bilinci geliştirmenin zamanı geldi. Karşınızda Yeşil Diyafon. Yeşil Diyafon, ev, iş yeri, site ve benzeri yerleşim yerlerindeki atıkların toplanarak geri dönüşüme kazandırılmasını sağlayan bir mobil uygulama. Kullanıcılar Yeşil Diyafon'a mobilden kaydoluyor ve atıklar Yeşil Diyafon'un akıllı atık kutularında birikmeye başlıyor. Sensörlü ve presleme özellikli akıllı atık kutuları dolduğunda ekibimiz ürünleri kapıdan alıyor. Yeşil Diyafon, gamification pazarlama stratejisiyle kullanıcıların ilgisini yüksek tutacak bir sistem üzerinden işler. Kullanıcıların biriktirdiği geri dönüşüm ürünleri puana dönüşür ve biriken puanlar da içinde anlaşmalı markaların olduğu sosyal marketten alışveriş imkanı sağlar. Daha yaşanılabilir bir dünya için siz de Yeşil Diyafon'la geri dönüşüm hareketine katılın.